Evet, Kınık Köyü'nde vatandaşlarımız gördüğünüz gibi meşe, çam ormanlarını güçleri nispetinde topladılar, çuvallara koydular. Bu köyden ilk defa bölgeye inşallah bir tır odun yardımı yapılacak. Abi öncelikle duygularınızı alalım. Elinizden bu geliyor, odun yardımı geliyor, maddi yardımlar geliyor. Neler söyleyeceksiniz?
Önce devletimizin, milletimizin başı sağ olsun diyeyim. Ölenlere rahmet, kalanlara selamet diyeyim. Vallahi biz de elimizden gelen işte bu yapacağız, yardımımızı yapacağız.
Bu köyden toplandı bu odunlar.
Evet, bu köyden toplandı.
Herkes karınca kararınca taşın altına elini koydu.
Evet, herkes, evet, evet,
Kırıldı, çuvallara dolduruldu.
evet.
İnşallah orada depremzede arkadaşlarımızın çadırlarını ısıtacak, dışarıdaki sobaları ısıtacak.
Evet, evet,
1969 depremini de yaşadınız.
evet yaşadım. 69 depremini yaşadım. Çok kuvvetliydi o zaman da. Birkaç tane ev burada şey oldu, yıkıldı.
Yıkıldıymıştı.
Çok da yıkılmadı.
Evet.
Çatlak oldu. Ağır hasarlara devletimiz yardım yaptı. Onlar da onardılar yine.
Evet değerli dostlarımız, Kınık Köyü'nde vatandaşlar traktörleriyle, romorklarıyla doldurabildikleri odunları köy meydanına getiriyorlar. Muhtarımız da bu işi organize ediyor. İnşallah bir gün içerisinde bu akşamüstü kamyona, tıra yüklenecek, deprem bölgesine götürülecek. Köyünüzde vatandaşlarınız birlik oldu, beraberlik oldu.
Ya köylüler yakacak odunlardan, işte bahçeden topladığı odunlardan. Bizim mesela bu bizim bir yardımımız olsun dediler. Elimizden geldiği kadar vatandaş olarak yakacak odunlarını yardım etmeye çalışıyoruz. Ha, şimdi biz daha önce bir yardım ettik. Şimdi bir de konteyner almak istiyoruz. Buradan giden mesela göç eden vatandaşlarımıza da yardım ediyoruz. Konteyner için.
Kocaman bir traktör geldi maşallah. Orada var, burada var, burada var. Bir tırı da aşacak inşallah.
Evet, inşallah bir, evet.
Yani iki tır olacak, belki üç tır olacak.
Daha hala topluyoruz. Yardımımızı devam ettireceğiz yani.
Bu önemli.
Evet. Yakacak odunlarını, ondan sonra maddi para olsun, konteyner olsun. Köyün vatandaşımız duyarlı. Elinden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorlar. Aynen.
Muhtarım ama oradan elimizi ayağımızı çekmeyeceğiz inşallah, değil mi?
İnşallah. Bunlar, onlar, evet.
Yani ne zaman lazım olursa önümüzde bahar, her zaman hazırız diyoruz.
Hazırız. Yardım hazırız.
Evet, Kınıkköylü vatandaşlarımızın takdir edilesi bu yardımseverliklerinden dolayı, vatanseverliklerinden dolayı, depremzede kardeşlerimizin yanlarında olduktan dolayı muhtarıyla beraber hepsini yürekten tebrik ediyoruz. Deprem bölgesi tamamen ayağa kalkana kadar, bütün acılar sarılana kadar Balıkesir Kınık Köyü
Evet. Evet. Arkasında.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab ve cealna ala sıratı müstakim وارزقنا الأهلية والاستقامة وحسن الخدمة في الدين والفناء والبقاء للتمين ونسألك اللهم في الدارين توفنا المسلمين وألحقنا بالصالحين واحشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Ellerimizi açtık, divana durduk ya Rabbi, huzurundayız ya Rabbi. Senden istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Hususi olarak ya Rabbi, deprem bölgesindeki kardeşlerimize yardımlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ecelleri gelmiş ve ruhlarını teslim etmiş olanlarına rahmet eyle ya Rabbi. Yaralılarına, hastalarına acilen sağlık, sıhhat, şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Öncekinden daha sağlıklı bir şekilde ayağa kalkmalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bir tek yakınlarına değil, bütün ülkemize, bütün müminler kardeştir buyuruyorsun ya Rabbi. Bizi hepimiz kardeşiz. Bütün müminlere, bütün Türkiye'mize sabırlar ihsan eyle ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.